Umut hakkı tartışmaları vardı. Raporda yer alacak mı, almayacak mı, nasıl yer alacak, nasıl yer almayacak. Bu konuda umut hakkı denilmeden umut hakkı denilecek. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları üzerinden deniliyordu. Böyle bekliyorduk ve bu aslında bugünkü raporda oldu.
Yapıldı.
Bu somut bir şekilde ortada. Şimdi evet, ben de hem Sayın Toker'in hem Sayın Yücetürk'ün bu raporla ilgili çizmiş oldukları, ortaya koymuş oldukları çerçeveye katılıyorum. Burada şöyle bir durum var. Şimdi aslında rapordan ziyade, şimdi raporda şöyle diyelim daha doğrusu. Evet, raporda çok somut bir şey yok. Sanki temenniler var gibi.
Evet.
Usul var. Toker'in dediği gibi esas yok. Tamam. Fakat neden böyle? Bunu bir kere iyi anlamamız lazım. O da şundan dolayı bence bu komisyonun getirdiği öneriler, bugünkü raporda yaptığı öneriler, dilek ve temenniler de <laughs> diyebiliriz buna. Sanki ellerinde hiçbir yetki yokmuş gibi iktidarın. Denilecek ki terörsüz bir Türkiye'yi yaratabilmemiz için, kanın durduğu bir Türkiye'yi yaratabilmemiz için bu rapordaki önerilerin hayata geçmesi lazım. Bunun için de yeni bir anayasaya lazım. Anayasa gerekiyor. Türkiye'ye yeni bir anayasa lazım denilecek.
Neden sonuç?
Şimdi ben başından beri söylüyorum. Yani ortada artık genişletilmiş bir Cumhur İttifakı var. AKP, MHP, DEM. Erdoğan çok uzun süredir MHP'nin yanına bir stratejik ortak arıyordu. Bunu DEM Parti ile buldular. Ve sürecin en başından beri dediğimde bir şey vardı. Bu sürecin, bu komisyonun ucunun çıkacağı yer yeni anayasadır. Muhtemelen bu raporun bu kadar ne diyelim dar tutulması, işte çok fazla somut bir şeyin olmaması bundan kaynaklanıyor. Böyle bir pazarlama yapacaklar. Ancak bence bugün konuşmamız mesajı, son mesajı.
Evet. Yani raporla birlikte onun mesajı da açıklanıyor.
Raporla birlikte onun mesajı açıklanıyor. Şimdi orada şöyle bir de DEM Parti'nin bugün rapora, komisyonun raporuna itirazlarının olduğu bir açıklama oldu. Şimdi bakın, DEM Parti'nin yaptığı itirazlarla Öcalan'ın bugün açıklanan mesajı arasında çok ciddi bir bağ var, bir uyum var. Örtüşüyor birbirine ve aslında hani işte Bahçeli diyordu ya, işte Öcalan'a saygı duyun, 27 Şubat çağrısına sürekli vurgu yapıyor, işte sözünü tuttuğu falan diyor.
Evet.
Şimdi Abdullah Öcalan'ın bugün ortaya koyduğu şeyler, başlıklar bu sürecin başından beri Abdullah Öcalan'dan gelen açıklamalar içerisinde bence en neti diyebiliriz. Nasıl en neti diyebiliriz? Bakın, sızdırılan İmralı tutanaklarında ne görmüştük? İşte Öcalan diyor ki ben Türk milleti halkın tepkisi olmasın diye federasyon, özerklik falan demiyorum diyor. Bugün resmen, değil mi? Özerkliği aslında açık açık, bu kadar açık önerdi.
İfade.
Bunları demeden, özerklik federasyon demeden tarif ediyordu. Şimdi açık açık önerdi. Konfederalizm işte veya federasyonu hedeflediğini söyledi. Bir de vatandaşlık tanımına el attı Öcalan. Yeni bir vatandaşlık tanımı yapılmalı diyor. Bunu da özgür yurttaşlık diye bir kavramı alıyor. Onunla temellendiriyor ve bunu yaparken de bu yeni yurttaşlık tanımını bir şeye, çizdiği çerçeve bir şeye çok uyumlu. Erdoğan'ın defaten vurguladığı bu süreç içerisinde Türk, Kürt, Arap vurgusu var ya, bir toplum yaratılmak isteniyor belli ki, böyle bir yeni toplum.
Evet, evet,
Bu yeni toplumun konseptine çok uygun bir yeni bir vatandaşlık tanımı yapıyor Öcalan. Diğer taraftan ne yapıyor? Atatürk'ü resmen yalancılıkla, Atatürk'ü resmen işte bizi aldattı demekle suçluyor.
evet, evet.
Yani işte Cumhuriyeti biz beraber kurduk, ardından sonra başka şeyler yapıldı demeye getiriyor. Yani Öcalan'ın dediklerinin peşine takılmak, bölünüp parçalanıp yok olmaktır. Ve bir de şunu da söyleyelim, hani o kadar şey ne diyordu Cumhur İttifakı? Ya kardeşim bu tamamen terörden arındırma süreci Türkiye'yi diyordu. Ama Abdullah Öcalan da DEM Parti'nin raporunda da DEM Parti'nin raporu itirazında da Öcalan'ın mesajında da bugün deniliyor ki sadece diyor teröre indirgenemez. Kürt sorunu denilen olay sadece teröre indirgenemez diyor. Şimdi böyle de bir karşıtlık görüyoruz ortada. En azından arka planı farklı olsa da buradan bir şey çıkmaz. Öcalan çok niyeti açık. Türkiye'nin bölünüp parçalanıp başka bir veya yıkılmadan, toprak kaybetmeden ama işte dediğimiz gibi o demokratik konfederalizm dediği noktaya geçmek. Demokratik birlik diye de bir şey demiş yine bugün. Yani böyle tabii çok kendiyle baş başa kaldığı için yıllardır adada kendini artık bir teorisyen, bir ideolog falan zannediyor. Halbuki bir şizofrenin teki. Sinsice de burada böyle dayatmalar yapıyor. Kimin sayesinde yapıyor?
Valla çok da sinsice değil bence Fatih. Çok açık ifade etmiş.
Ya bazı hayır burada çok açık ifade ediyor da bu zamana kadar işte bir takım kavramları bir araya getirip bir şeyler yapıyordu.
Evet, evet. Onu o şekilde tutanlarda da en az o kadar şey var.
Tabii ben yakın bir gelecekte çok büyük bir ihtimalle artık Türkiye'nin çok ciddi ciddi yeni anayasayı konuşmaya başlayacağını düşünüyorum. Yani Açılımın, yeni açılım sürecinin yeni anayasa safhasına geçildiğini ben düşünüyorum.
Aslında belki özü oradaydı.
Özü oradaydı tabii.
Tarafların niyeti diyoruz ya hani başından beri konuşuyoruz buna.
Tabii.
Bu süreçte işte Kürtlerin hakkı falan filan diye yine kızacaklar belki Kürt vatandaşlar ama gerçekten öyle. Yani burada Kürtlerin hakkı falan filan çok mevzu bahis değil. Öcalan'ın talep ettikleri de aslında ya da bugünkü oraya gelecektim ama Fatih sağ olsun girdi o konuya. Buradan da anlaşılabiliyor. Harun Bey buyurun.
Çok özür dilerim. Haldun Bey izin verirse bir dakika.
Evet.
Tamam. Sinsice çünkü bir başına demokratik koyunca masumlaştırmaya çalışıyorlar bunu ama Türk milleti de o kadar aptal değil zannetmiyorum.
Evet.
Yani demokratik konfederasyon, demokratik yerel yönetimler, demokratik entegrasyon falan. Hele hele federasyon, konfederasyon Orta Doğu coğrafyasında, hani burası İsviçre, Belçika değil, burası İsviçre kantonları değil, burası Amerika Birleşik Devletleri değil. Balkanlarda ve Orta Doğu'da etnik veya mezhepsel bazda eyalet sistemi, federasyon, konfederasyon, işte o sinsicedir, o ölüm fermanın imzalandı demektir.
Tabii.
Bölgeyi Yugoslavya yapar. Yugoslavya'da, onun için Balkanlar diyorum. Yugoslavya'da da etnik kökenli eyaletler, devletçikler vardı. Tito öldükten sonra Yugoslavya'nın ne hale geldiğini gördük.
Evet.
Aynı şey Suriye'de de gerçekleşecek. Eğer Türkiye'ye de bu dayatılırsa ve Türkiye'yi yönetenler de bunu yeni anayasaya koyarlarsa ben görür müyüm bilmem ama o da Türkiye'nin ölüm fermanı olur. Türkiye Cumhuriyeti'nin, bugün bildiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin ölüm fermanı haline gelebilir.
Hayat pahalılığına, bunu gidermeye, ortadan kaldırmaya anayasanın hangi maddesi engel?
Tabii. Yani aslında sosyal devletin
Bir de bu kadar çabayı keşke onun için gösterseler.
Yani bugün liyakatli bir şekilde liyakat cellatlığı yapmamanıza hangi şey engel oluyor? Hangi madde engel oluyor? Yani siz enflasyonu düşürmek istediniz, Türkiye'yi adil şekilde yönetmek istediniz, Türkiye'de gerçek bir hukuk devletini inşa etmek istediğinizde anayasanın bir maddesi mi elinizden?
hangi engel? Bunu söylesinler ya, desinler ki şu anayasanın şu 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 maddeleri biz bu vatandaşlara hizmet vereceğiz. Hizmet verirken bizi engelliyor. Bilelim onu biz. Ama yok, siz anayasanın efendim ilk 4 maddesi efendim 68'dir, 14'tür, 40, yani bunlarla uğraşıyorsanız o zaman biraz net söyleyin ya, Türk milleti sizi anlasın.
İşte samimiyet burada.
Bir şey eklemek istiyorum.
Ya burada bir şey var.
Şimdi aslında gerçekten şunu belirtmemiz lazım. Hani Kürt sorunu deniliyor ya. Bakın ben iddia ediyorum. Abdullah Öcalan'ın tahliye olduğunu düşünün.
Ve onun istediği gibi Türkiye'nin işte böyle federatif bir yapıya büründüğünü, Türkiye'de böyle bir özerk bölge oluştuğunu düşünün. Kürt sorunu, Kürtlerin sorunu o zaman başlar. Gerçek anlamda. Çünkü yapılmak istenen Öcalan'ın, terörist başı Öcalan'ın Türk milletinin Kürt kökenli mensuplarına kayyum olarak atanması isteğidir, hedefidir. Yani bugün Lübnan'da hani Lübnanlaşma diye bir şey bu süreç içerisinde zaman zaman hatırlattık ya, bakın bugün Lübnan'da işte farklı farklı dini kesimler, etnik kesimler var. Ama onların hepsinin önde gelenleri var o kesimlerin başında bulunan. Onlar izin vermeden o etnik ve dini kesimlerden hiç kimse siyasete giremez. Siyasette bir yere gelemez. İşte ticarette bir yere gelemez. Şimdi Türkiye'de de Kürtleri bekleyen tehlike bu. Bugün Kürt kökenli bir insan eğer bu dediğimiz sistemi başarabilirlerse işte siyasete girecek, belediye başkanı olacak, işte ticarette bir yerlere gelecek, İzin almak zorunda kalacak.
Mümkün. Tamam.
Yani marabası, Öcalan'ın marabası yapılmak isteniyor. Ve şunu da hatırlatalım.
Doğru.
Bu dediğime itiraz edenler varsa eğer, o zaman şunu hatırlatalım. Bugün Irak'ın kuzeyinde bir Kürt yönetimi var, bölgesel bir Kürt yönetimi var. Acaba eşit mi oradaki Kürtler? Oradaki Kürtler kendi aralarında eşit mi? Her şey Barzani ailesinden dönüyor. Barzani ailesine yakın olmayanın hiçbir ayrıcalığı, hiçbir eşitliği yok.
Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinde hesabı olan devletlerin,
Lafınızı unutmayın, lafınızı unutmayın. Şunu söyleyelim. Bu coğrafyada Kürtlerin eşit yurttaş olarak yaşadığı tek bir ülke var, o da Türkiye.
aynen öyle.